Can this take control?
Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ne çekeceğim? Bugün size yenilmemezlik taktiği göstereceğim arkadaşlar. Soccer Manager 2021'de yenilmemezlik taktiği. Bu imkansız gibi gözükebilir ama şimdilik imkansız değil arkadaşlar. Yani şu ana kadar hiç mağlubiyet almadım. Ara transfer sezonu geçeli bir ay oldu arkadaşlar. Yani bitirdik. Bayağı uzun zamandır geçtim, maçların çoğunu oynadım arkadaşlar. Şu ana kadar hiç mağlubiyet almadım. Beraberlikler aldım ama o da çok değil yani, çok az beraberlik aldım. Her maçı kazandım ve bir de her maç en az yaklaşık 3 gol attım arkadaşlar. 3 gol ve üstü. Seyrek oldu arkadaşlar. 2-3 tane de 2 golle kazandığımız maçlar oldu. Genelde 4 attığımız oldu. 2-3 defa 7 attık arkadaşlar. 6 attığımız oldu. Yani taktik mükemmel işe yarıyor arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. Öncelikle taktiğimize bir göstereyim arkadaşlar. Ben size taktiğe göstereyim. Şimdi arkadaşlar sakat oyuncuları da yerine alırsak şöyle göstereyim. Şimdi taktiğimiz 4-2-2-2 arkadaşlar. Siz aldığınızda bunu sanırım şöyle oluyor arkadaşlar. 4-2-2 böyle diye gösterecek size. Bu iki oyuncuyu buraya alacağız arkadaşlar. Tam orta sahaya. Defansif orta saha olarak değil, göbek olarak oynatacağız bunları merkezde. Oyuncu rollerini de göstereyim arkadaşlar. Bir tane forvetimiz hedef oyuncu olması lazım. Diğeri de yardımcı forvet olacak. İki tane oyuncumuz böyle gelişmiş oyun kurucu olacak arkadaşlar. Bu kanat ama burada da güzel oynayabiliyor. Bir orta sahamız normal arkadaşlar. Yani genel orta saha olacak. Diğeri de çift yönlü orta saha olacak arkadaşlar. Kanatlarımız şöyleyken arkadaşlar bir tık bunları ileri çıkarmamız lazım. Oyuncu rollerinde de arka kanat olarak yapmamız lazım bunları. Bunların amacı işte erken ortalar açıp kafa golü de olsa normal şut da olsa gol bulabilmemiz. Skor açısından bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi savunma arkadaşlar önemli, bu çok önemli. Özellikle İtalya Ligi'nde oynuyoruz. Biz Milan aldık. Her takımda işe yarıyor arkadaşlar, deneyebilirsiniz. Yani her takım demeyeyim de çoğu takımda işe yarıyor. Pres arkadaşlar, tüm sahada takım pres yapması lazım. Ondan sonra top kapma tarzımız agresif olacak. Sonra savunma çizgimiz de normal olacak arkadaşlar. Ondan sonra ne gösterebilirim ben size diye düşünüyorum. Başka bir şey yok galiba. Ve tabi alternatifleriniz olması lazım arkadaşlar. Çoğu oyuncu kendi bölgesinde oynaması lazım her oyuncu. Mesela bakın Hernandez arka kanat diyor. Bu adam arka kanatta oynuyor. KR arkadaşlar topla oynayan savunma diyor. Ve en az savunmada arkadaşlar ikisi stoper olmayacak. Bir tane topla oynayan savunmamız olacak. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben size ne göstereceğim?
Lige bir gelelim bakalım önce. Ligde 28 maçta 25 galibiyet ve 3 beraberlik aldık arkadaşlar. Mağlubiyet 0. Daha yani kaç takım var? 20. 19 çarpı 2 38 eder. Daha 10 hafta var arkadaşlar. Ve 10 hafta daha oynayacağımız maç var ve 104 gol atmışız. 42 gol yemişiz. Tabi iki katı gol yemişiz arkadaşlar. Donnarumma sakatlanıp durdu arkadaşlar. 2-3 defa. Bir ay olsun, 13 gün, 11 gün. Yaklaşık 2-3 defa böyle sakatlandı. Yapacak bir şey yok. Yedek kalecimizle oynadık. O da 70 küsurdu galiba. O yüzden çok gol yedik. Tabi bu taktikten de kaynaklı bir şey yok. Çok gol attırıyor ama çok da gol yiyebilirsiniz. Averajımız 62. En yakın rakibimiz Juventus'a 10 puan fark atmışız. Averajda da yaklaşık 19. Evet, 19 fark atmışız averaj farkı. Gol gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi çok gol atıyoruz. Çok da gol yiyoruz. Gol krallığı şimdiye kadar arkadaşlar. Daha bu 10 hafta var. Zlatan İbrahimovic 21 maçta 23 gol attı arkadaşlar. Ve bu adam 39 yaşında. Sene sonunda futbolu bırakıyor ama bu adam 39 yaşında. Mesela siz takımınıza buraya Lincoln'u alabilirsiniz arkadaşlar. Yani gol kralı eder sizi. Takımınızı her türlü taşır. Sonra Hakan 1. sırada ve 4 ve 5. oyuncu da bizden. Gol krallığında da öyleydi arkadaşlar. Hakan var. En iyi oyuncular şöyle göstereyim ben size. Maçın adamları. Bunlar çok önemli değil ama şöyle göstereyim bakın. İbrahimovic, İbrahimovic, Leo, İbrahimovic, Rebic, Politano. Sadece son ay takımı hariç, yani ayın takımı hariç bütün oyuncular böyle ayın oyuncusu bizim takımımızdan arkadaşlar. Ben şöyle rastgele birine tıkladım. Gördüğünüz gibi ayın takımı arkadaşlar. Sadece Ronaldo ve De Vrij var arkadaşlar. Geri full bizim takımımız. Yani mükemmel bir taktik arkadaşlar. Sonra şimdi attığımız maçların skorlarını göstermeden önce bu adamların istatistiklerini göstereyim ben size. Rebic arkadaşlar gördüğünüz gibi 27 gol 6 asist oynamış. Hakan gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel oynuyor. 27 gol atıp 19 asist yapmış. Bakın Castillejo var arkadaşlar. 25 gol 14 asist. İbrahimovic 26 gol 7 asist. Daha 10 hafta var arkadaşlar. Daha onu düşünün bir de. Ben size şöyle bir daha atmış olduğum maçları göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, önce bir hızlı geçeyim, ondan sonra yine yavaş bakarız. Aralarda sadece 5-6 tane beraberlik var. Hiçbir şekilde mağlubiyet yok arkadaşlar. Maç skorlarına da bakalım. Bakın 3 gol atmışız, 5 gol atmışız, 3. Hazırlık maçı. O zamanlar tabi taktikler bazen tutuyor bazen tutmuyor. Tabi her maçta 3 gol atacağımız garantisi yok ama seyrek arkadaşlar. Bakın her maç neredeyse 3 atıyoruz. Arada böyle 1-2 de oldu oluyor. 7 gol attık Lazio'ya arkadaşlar. Bakın 7 gol attık. Hakan Çalhanoğlu 2 gol atmış mesela.
Ondan sonra ne var arkadaşlar? 2-2 berabere kalmışız. Bakın 3, 3, 2, 5 atmışız. 3, 2, yine 5 atmışız. 2, 5. Gördüğünüz gibi sürekli 5 atmışız. 3 atmışız. Yani ben demeyeceğim bir şey. Siz anladınız buradan. Bence kullanın arkadaşlar. 3-3 berabere kalmışız. Yine 5 bakın. 4, 5, 4, 5. Yine 5. Sonra yine 5. Sonra 6 atmışız Udinese'ye. 6 atmışız. Başka önemli maçlar. Bakın hep 4-3, 4-3, 4, 5, 4. Tabi 0-0 da oldu bir tane. 3 oldu, 4 oldu, 4 oldu. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi kanıt olması için de ben maç açacağım. Inter ve Juventus maçlarına kadar bile bile buraya kadar geldim. Güçlü rakiplere karşı bakalım ne yapabileceğiz. Bu arada en son Inter maçı vardı arkadaşlar. Bu lig maçıydı. Şimdi kupa maçı var. 4-2 yenmişiz. Ve en son Juventus maçımıza bakalım arkadaşlar. Juventus 3-1 yenmişiz Juventus arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım ne olacak. Sırada ne maçı var? Bu arada hiçbir şeye dokunmadım. Sadece maçları oynaya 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 geldim arkadaşlar. Sonra ne yapalım? İbrahimovic sakatlı. Leo'yu şuraya aldık. Diğer tarafa da yedek oyuncumuz olmadığı için Bennacer'i oynatalım. Ne var? Evet. Bir tane daha sakat var gösteriyor ve Hakan. Hakan sakatlanmış. Oraya kimi alacağız? Brahim Diaz alalım arkadaşlar. Hakan'ın sakatlanması kötü oldu. İsmini andığımız en fazla 3 gün yaşıyor. Evet, maça geçtik arkadaşlar. Şimdi evet, o gördüğünüz gibi aniden 2 gol attık bile. Gol yedik. Ne yapabiliriz? Defans ölüyor arkadaşlar. Herhalde antrenman yapmayı unuttuk. Yani takım biraz enerjisi düşük. Neyse, ben yine devam edeceğim arkadaşlar. Şu an 2-1 maç. 3 3, 4, 5 arkadaşlar. 5-2 bitti. Yine 5 attık arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Kim asist, kim gol atmış, böyle daha detaylı gösterebiliyorum. Hiçbir puan kaybı yaşamadık mağlubiyetten. Puan kaybı yaşamadık. Hakan gelmiş arkadaşlar. Yine alalım onu oraya. Bekimizi alalım. Başka ne kaldı? İbrahimovic var da onu oynatmayalım. Enerjisi düşük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Juventus maçı. Juventus'un kadrosu böyle. Koulibaly'yi almışlar. 91'lik defans. Arkadaşlar araya reklam girdi. O yüzden burayı kestim. Şu oyun reklamları kötü oldu. Oyun online oldu. Evet. 1-1, 2-1.
2-2 oldu arkadaşlar. 3-2 oldu. İlk yarıya 3-2'lik bir skorla girdik arkadaşlar. 3 gol yine attık bakın. En az 3 gol dedim. 3 golü garantiledik şimdi. Tamam, böyle devam edelim. 4 oldu arkadaşlar. Juventus'a 4 attık. 5-6. Aman Allah'ım. Leo 4 gol attı arkadaşlar. İbrahimovic de sonradan girdi. 1 gol attı arkadaşlar. Taktik mükemmel arkadaşlar. Garanti işe yarıyor. %100 işe yarıyor arkadaşlar. Bizde yalan olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6-2. Mükemmel bir skor. Şöyle taktiklere gelelim. Bu arkadaşlar taktiğimiz bu. Bunu buraya aldık. Başka ne var? Calabria'mızı buraya alalım. Bu arkadaşlar. Şurayı ben size son kez daha göstereyim arkadaşlar hızlıca. Bu taktiği kesinlikle kullanın. %100 işe yarıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.